Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu Google'dan yükledim. Biraz sesini kısalım. Arkadaşlar bu oku takip edin. Elmasıma bakar mısınız? Parama bir bakın. Bir de şunlara bakın. Ve bakın çok değişik. Sandim 9 rütbe ve kupası 100 ama maxlanmış değil mi arkadaşlar? Çok değişik. Şöyle bir karakterlerimi göstereyim size. Hileli Brawl Stars. Bu karakterleri merak ediyorsunuz, oynamak istiyorsanız Hileli Brawl Stars yükleyebilirsiniz. Google'dan APK olarak indirdim. Ben ilk öncelikle bir Crow'la oynamak istiyorum. Şununla oynayacağım. Anka Crow muydu bu? Evet, Anka Crow. Evet, şunu tatlı. Kalan kutular arkadaşlar böyle. Her maça mesela arkadaşlar. Şimdi ben mesela mega kutu açıyorum. Pek hiçbir şey çıkmadı zaten. Bakın arkadaşlar, elmasım azaldı ama maça girip çıktığınızda elmasınız tekrar 10.000 oluyor. O zaman bir maç atalım. Arkadaşlar ben bunu çekmiştim ilk yüklediğim zaman. İlk yüklediğim zaman karakterlerim hiç yoktu. Sadece Shelly'm vardı. O videoda Tara falan filan çıkarmıştık işte. Ama videoyu yanlışlıkla silmişim. Maalesef video yüklenmedi. Bu arada ya linkini koyamıyorum ama koyabilseydim size de linkini koyardım. Tabii ki de. Bak arkadaşlar, izlenme sayıma bakar mısınız ya? Yeah, ben Crow. Bu da Piper oynamış. Ben Piper'ı biliyorum zaten. Bu arada gerçek Brawl Stars'ta bana Bibi çıktı. Yani şurada biri mi vardı? Bu neymiş arkadaşlar? İlk defa görüyorum. Aa, korumalı oluyoruz. Oo. Orada bir tane Crow daha var. Evet arkadaşlar, bay bay olmadı. Bu arada arkadaşlar bayağı bir eksi yiyorsunuz. Kazanınca 200 falan kupa alıyorsunuz ama kaybedince de 200 eksi falan alıyorsunuz. Bayağı kötü. Bu arada birazdan size bir şey göstereceğim. Bunu yüklerseniz sakın bunu yapmayın. Göstereceğim.
Siz ikiniz takımdınız demek. Of, bu Piper da Crow'a tek atıp duruyor. Aa, Nita. Ticari Gale. Ne yani, burada da Anka Crow'umuz var. Hem ay arkadaşlar, bu Sakura Spike acayip güçlü. <gasps> Tüh ya. Bakar mısınız arkadaşlar kupama? Ben bu arada arkadaşlar oyunda çok reklam giriyor. Onun için özür diliyorum. Neyle oynasak ya? Naniyle mi? Ama ben de zaten Nani var ya. Nani istemiyorum.
You are so bad. Oh my god.
Ha arkadaşlar, eğer şimdi siz bunu yüklediniz diyelim. Sadece mesela sadece Pam'iniz, Bee'niz ve Frank'iniz var. Daha size karakter çıkmıyor. Eğer birdenbire sizde bütün karakterler birden gelmesi için arkadaşlar şu kutulara giriyorsunuz. Bir elmas. Böyle bir şeydir. Tekrar deneye basıyorsunuz. Oyun tekrar açılıyor. Ve birdenbire girdiğinizde bütün karakterleriniz maxlı bir şekilde burada oluyor. Arkadaşlar bazı kişiler belki direkt bütün karakterlerin çıkmasını istiyordur. Böyle yapar ama bence yapmayın arkadaşlar. Çünkü bir tadı kalmıyor. Mesela kutulardan karakter çıkınca seviniyorsunuz. Ama şimdi tüm karakterleri siz kutudan açmadığınız için bir anlamı kalmıyor. Sıkılıyorsunuz. Sil, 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 sonra siliyorsunuz. Karakterler tek tek uzun süre çıkınca daha güzel oluyor bence. Bu arada karakterler çıktığında bütün kostümler direkt açılıyor. Yani bence benim dediğimi yapın arkadaşlar. Direkt video izleyip bence bütün karakterleri açmayın. Yani ben öyle diyorum. Şu an ben Bibi ile bir maç atayım mı atmayayım ya. Sen değil atacağım. Girelim. Bu arada arkadaşlar link bırakmayı bilseydim altına link bırakırdım. Herkes yükleyebilirdi böylece. Bu arada arkadaş ekleyip arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Yani sizinle de oynayabilirdik. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta eğer 50 abone olduğumuzda aranızdan 3 kişiye ultra rare veya rare bir pet vereceğim.
İlk kullanıcı adına atan kişi Ultra Rare. Diğer iki kişi de Rare bir pet vereceğim. Tabii ilk kullanıcı adını 50 abone olduğumuz gün en yeni videoma bu arada bir dakika, en yeni videoma, en son attığım videoma adınızı yazın. Kullanıcı adım, atıyorum adınız Zeynep Su 123 kullanıcı adınız şöyle yazın. Kullanıcı adım Zeynep Su 304 falan filan yazın. Adınızı yazın. Ama kullanıcı adım orada olacak. Bu arada akşam maç yapamıyoruz. Çünkü yeni etkinliğin şeyi bitmiş. Bakın arkadaşlar, eşleştirme yapılmadı, etkinliğin süresi dolmuş. Maalesef arkadaşlar Sandy ile maç atamayacağız. Ben de şuraları bir karıştıralım arkadaşlar. Bakın. Böyle. Kulübe girebiliyorsunuz. Katalım. Aa, bunu davet edeceğim arkadaşlar. Tüh. Nereye davet edeyim arkadaşlar ya? Ay nereye girdim? Arkadaşlar beni davet etti. Çift hesaplaşma aç. Evet arkadaşlar, şu an hile bastı bir arkadaşım geldi. Evet arkadaşlar. Zorlu bir maç karşısındayız.
Whoa, chill.
İyi. Vallahi arkadaşlar ölürsek bittik. Hadi hadi ölmeyin.
Calm down, everyone.
Ve kazandık. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçta da birinci olduk. Leon'la oynayacağım. Hadi hala sonra ekrandasın. Arkadaşlık isteği attım bu arada. Oo, kulüpten neler gelmiyor. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.